Şu ekose gömleklerin hiçbir zaman modası geçmiyor. Hiçbir zaman sıkılmıyoruz arkadaşlar ve şu maskülen görüntüsü gerçekten inanılmaz cool. Çok çok seviyorum. Bu sezonda biliyorsunuz ekstra ön planda ama tabii ki dikkat etmemiz gereken konu bunlarda hem dokusu hem de renk birlikteliği. Şimdi sezonun en güzel renkleriyle bakın, çok beğendim bu rengini. İnanılmaz güzel bence. Böyle kremler, camel tonları, kahve, şöyle yakın yakın göstermiş olayım. Bayılacaksınız. Düşük omuzlu, oversize kalıp ve yumuşacık bir doku. Öyle kalın kaba bizi bunaltacak bir doku değil. Şöyle daha net bir şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Kaşedir, yumuşacık bir kaşe ama bayılacaksınız. Hem böyle jean kombinleriyle hem de çok güzel basen kapattığı için tight kombinleriyle altına uzun bir çizme çekebilirsiniz. Ya da böyle tüylü yumuş ayakkabılarla, botlarla çok güzel duracak. Hemen bunun linkini ekliyorum. Bu iki renk olarak geldi. Diğer rengimiz de çok güzel. Söylediğim gibi over.